En öndeki sıra boş çocuğum. Hadi git oraya otur. Hadi benim güzel kızım.
Çalışkan ve uslu çocuklar hep en önde otururlar değil mi anneciğim?
Tabisi güzel kızım. Hadi gel, gel. Gel canım benim. Aferin. Aferin benim güzel kızıma.
Ben sınıfımı çok sevdim anneciğim.
Ah canım benim, ne kadar mutlu oldum. O zaman şimdi sen güzel güzel derslerini yapıyorsun. Ben çıkışta gelip seni alıyorum, tamam mı abiciğim?
Anneciğim lütfen beni bırakıp gitme, biraz daha kal lütfen.
Ama ağlama. Ağlama abiye. Aa, çok ayıp bak, herkes bize bakıyor kızım. Aa.
Anneciğim.
Tamam, tamam abiyeciğim. O zaman ben öğretmen gelene kadar beklerim, sonra giderim. Hı, aferin. Hadi. Çıkar defterlerini.
Anne, baba. Ben tamamım, sınıfımı buldum. Siz gidebilirsiniz hadi. Okul çıkışına gelip beni almanıza da gerek yok. Ben yürüye yürüye gelirim eve. Hadi gidelim hadi. Selamünaleyküm.
Merhaba çocuğum.
Ayaklarla mı giriyor?
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturun.
Hadi bakalım. İyi dersler, sakın ha. Sakın abiyeciğim.
Senin adın ne oğlum?
Benim adım mı? Erman. Erman Kuzu öğretmenim. Öğretmenim bu kız bana niye gülüyor? Manyak mı?
Olsun evladım, olsun.
Arkadaşım sen bana niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun sen bana? Sen bana niye gülüyorsun? Sen bana niye gülüyorsun arkadaşım? Ha? Çok mu gülüncüne gitti? Ha?
Ya.
Ağza bak ağza.
Ermancığım, hadi sen de geç otur da artık ilk dersimize başlayalım.
Öğretmenim oturacağım ama yer bulamıyorum kendime. Nereye oturayım?
Bak, şurası boş.
Olmaz, orası kız kenarı. Ben oturmam kızın yanına. Erkek yok mu?
Neden oturamazmışsın Ermancığım?
Öğretmenim kız yanı ben oturmam. Erkekle otururum.
Aa, olur mu hiç öyle şey Ermancığım? Ha kız ha erkek. Hepiniz arkadaşsınız. Hatta sınıf arkadaşısınız. Bundan sonra 5 sene birlikte okuyacaksınız. Hadi hemen geç otur.
Öğretmenim.
Efendim?
Arkadaşımızı bu düşüncesinden dolayı çok geri zekalı buluyorum.
Hadi, hadi geç.
Çantanı kaldır.
Şöyle öte git biraz.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Niye ben öte gidiyorum?
Ermancığım, sıkıştırma arkadaşını.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Kuzu arkadaşımız bana yapıyor.
Tamam canım, bir şey olmaz. Evet çocuklar.
Öğretmenim.
Efendim oğlum.
Bunun amburası benim amburama değiyor. Orada et ete değmemesi lazım. Bu bir kız, ben bir erkeğim. Ben böyle şeyleri kesinlikle kabul etmem. Benim ailem demokrat, muhafazakar bir ailedir. Benim babam Demokrat Parti'nin ilk kurucularındandır. Ona göre.
Biraz ayrı ayrı oturun oğlum. Hadi.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Ben bu dediğinize kesinlikle katılmıyorum. Çünkü çağdaş ve modern bir dünyada yaşıyoruz. Ne kadar çağdaş insanlar olursak o kadar da kızla erkekle yan yana oturmalıyız. Ben Erkan arkadaşımızın dediğine katılmıyorum. Onu çağ dışı buluyorum.
Benim adım Erman, Erman, Erman Kuzu Kuzu, Erman Kuzu. Daha ilk günden çattık, yeter ya.
Erman, arkadaşını rahatsız etme oğlum.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Ben bu arkadaşımıza cevap vermediğim hale ki...
Evet çocuklar.
Senin adın ne?
Tabii söyledim ya. Daha ne?
Benim adım Abiye.
Bana ne? Çıksın öyle ya.
Öğretmenim. Ben bu arkadaşımıza az önce barış dalı uzattım. Ona da cevap vermedi. Çağdaşlıktan son derece uzak bir arkadaşımızla ben yan yana durmaya daha fazla tahammül edemiyorum.
Anlaşırsınız, zamanla anlaşırsınız. Artık uzun zaman birlikte olacağız.
Öğretmenim biz bu kalemle, bu defterle ne yapacağız?
Şimdi dersimize başlayacağız.
Tamam, bekleyelim o zaman.
Bunları buradan kaldır ya. Öğretmenim.
Ya kızım şimdi de...
Efendim kızım.
Ben bu düzensizliğe ve pisliğe gelemiyorum. Biz bunların altlarını yerlere koyuyoruz. Ondan sonra da bu temiz yerlerin üzerine koymamalıyız. Bence bu çok yanlış bir şey. Bunu buraya koymalıyız. Bunu da buraya koymalıyız. Senin adın neydi ya?
Erman.
Aha, kuzusu da vardı, hatırladım.
Öğretmenim herkes düzgün olsun, temiz olsun, tertipli olsun.
Ben pis değilim, sensin pis. Benim çantam senin suratından daha temiz. Okuzluk etme.
Öğretmenim, Erman arkadaşımız kendi kendisine konuşuyor ve ben burada dersimi rahatlıkla dinleyemiyorum.
Efendim Abiye. Erman, biraz daha sessiz oğlum.
Zaten 5 yıl yüzünü göreceğim. Bir tane nerede göreceğim ki seni?
Öğretmenim.
Efendim.
Erman arkadaşımız hala kendi kendine konuşuyor. Çok rahatsız oluyorum. Türkçemizi yanlış kullanıyor. Çok rahatsız oluyorum. Defterleri kırış kırış, çok rahatsız oluyorum.
Haklısın kızım. Zamanla öğrenecek Türkçemizi doğru konuşmayı. Okul zaten bunun için, değil mi çocuklar?
Evet.
Evet, evet.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Evet, evet diyor.
Evet. İlk önce bunu öğrenebiliriz. Evet.
Öğretmenim, biz küçükken sapanla kuş vururken arkadaşım burama vurdu.
Efendim oğlum?
Dişimin altında bir yer var. Oradan çok fazla ses çıkmıyor.
Olsun, sen evet dediğin zaman anlaşılır.
Ben evet diyorum zaten.
Güzel.
Sağ olun. Öğretmenim, ben yazma bilmiyorum.
Efendim?
Ne yazacağım?
Şimdi yazmayı öğreneceğiz yavaş yavaş.
Tamam, öğrenirim o zaman.
<laughs> Ay süpermiş ya.
Ne oluyor kız? Çok mu komiğine gitti? Sipermiş diye.
Komik tabii Erman.
Ay ne olur biraz yavaş anlatın. Vallahi gülmekten karnım ağrı girdi anne ya.
Bana kızım, siz başkasıyla alay edin. Ben yatıyorum hadi.
Ay bekle bir dakika ya. Baba ben sana şey soracaktım. Sonra ne oldu? Hani ertesi gün babam kesin biriyle yer değiştirmiştir.
Hayır efendim, hiç alakası yok çünkü kimse babanla yer değiştirmek istemedi ve biz babanla 5 yıl yan yana oturduk.
Ya.
Anne ciddi misin sen ya?
Evet çocuklar, herkes yazdı mı? Ali gel. Ali gel. Herkes söylesin. Ali gel. Bir daha. Ali gel. Aferin. Hepiniz tek tek defterlerinize yazdınız değil mi?
Evet.
Evet. Çok güzel.
Niye hep Ali geliyor gidiyor? Başka adam mı yok memlekette ya?
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Erman arkadaşımız yine kendi kendisine konuşuyor. Ben dersi anlayamıyorum.
Erman konuşma. Hadi konsantre ol derse. Herkes Ali topu tut. Ali topu tut. Erman seni duyamıyorum.
Ali topu tut.
Güzel. Aferin hepinize. Bunu da defterlerinize yazdınız. Tamam?
Ali gel, git bir yerde otur. Otur da gitme artık ya. Her yere gidiyor adam.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Erman arkadaşımız gene kendi kendine konuşuyor.
Ya ne alakası var öğretmenim, ben kendi kendime konuşmuyordum ki ben. Yani siz yazıyorsunuz onu okuyorum yani.
Konuşuyordun.
Konuşmuyordum.
Konuşuyordun.
Konuşmuyordum.
Konuşuyordun.
Konuşmuyordum.
Don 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 don.
Muyordum, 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 muyordum.
Don don don. Sen bir yalan uydurdun.
Dumadım, dumadım. Öğretmenim.
Efendim.
Bu arkadaşımız çok gıcık gülüyor ve gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Gıcık gıcık gülmesine artık ben dayanamıyorum öğretmenim ya.
Tamam tamam, gülmez. Gülme abiye. Gülme. Evet.
Allah belanı vermesin senin ya.
Öğretmenim.
Tamam çocuklar, yeter artık. Hadi bakalım, beslenme vaktimiz geldi. Herkes evden getirdiği yiyecekleri çıkaracak ve birbirinize paylaşacaksınız. Hadi bakalım. Getirdiniz değil mi? Aferin.
Öğretmenim.
Efendim?
Ben besleme çantamı evde unuttum.
Yine mi Erman Kuzu?
Evet.
Öğretmenim.
Efendim abiye.
Erman arkadaşımız hala evet diyor. Bak okul başlayalı kaç hafta oldu. Güzel Türkçemizi çok yanlış kullanıyor. Hala evet diyor.
Evet.
Niye kendini de evde unutmadın o zaman?
Ya öğretmenim bu sürekli gıcık gıcık gülüyor. Beni rahatsız ediyor ya. Ben başka yerde oturamaz mıyım?
Abiye lütfen arkadaşınla alay etme. Hadi evden getirdiğin besinleri paylaş Erman arkadaşınla.
Her hafta her hafta ya.
Bugün ne var? Arkadaş yine mi pişi ya? Yine mi hamur işi? Yeter ya, yeter ya. Her gün hamur yemekten 7 yaşında koca kafalı bir adam oldum. Yeter ya. Zeytini ver oradan.
Ama öğretmenim, hep ben paylaşıyorum. Erman hiçbir zaman benimle paylaşmıyor.
Kızım unutuyorum ya, unutuyorum, unutuyorum. Hem bana söylesene, niye öğretmeni şikayet ediyorsun sürekli?
Öğretmenim.
Efendim?
Demin kendisi hamurdaki karbonhidratı inkar etti.
Tamam, yiyecek. Madem unuttu, mecbur yiyecek bugün.
Yalnız burada bak öğretmenim elimi bırakmıyor bak.
Öğretmenim.
Ben hamur sevmiyorum, sürekli hamur veriyor. Zeytin ver, protein bak oradaki. Madem öyle.
<laughs> Anne Allah aşkına biraz yavaş anlatın ya. Gülmekten bayılacağım şimdi.
Ya işte böyle Melodi Hanım. Tam 7 yaşındaydım ben bu kara büyüye bulaştığımda.
Ama ben dedim sanki 5 yıl benim yanımdan ayrılma diye. Sen bir kere bana aşık olduğun için benim yanımdan gidemedin ki.
<laughs> Ne aşığı kız? Ben sana aşık mı oldum?
Evet.
Kız sen manyak mısın? 7 yaşındayken aşık olunur mu? Ben deli miyim ya?
Erman sen bana aşık olduğun için hatta sınıftaki oğlan çocuklarını kıskanıyordun ya.
Abiye silgini düşürmüşsün.
Sağ ol Tayfuncuğum, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ne oluyor? Kim bu?
Niye ne oluyor ya?
Kim bu?
Ay bizim Tayfun işte Erman.
Ne demek bizim Tayfun ya? Benim ne alakam var? Seninle muhabbetini Allah artırsın yani.
Ay Allah Allah, ne oluyor sana ya? Selim yere düşmüş, Tayfun eğildi onu bana verdi.
Bana bak abiye, sen bizim sıranın kızısın kızım. Kimse bizim sıranın kızına silgi uzatamaz. O tabini tanımamış, tanıtırım ona kendimi ben. Lan Firik, şş, Tayfun. Bana bak bana. Gözlerimin içine bak, gözlerini açarak bak. Gözlerini açarak bak bak. Gözlerini açarak bak. Sen beni tanıyor musun? Sen beni biliyor musun? Şu yumruğu görüyor musun? Şu yumruğu görüyor musun? Bir daha benim sıramdaki kıza silgi uzattığını görürsem senin ağzını burnunu dökerim. Ağzını burnunu dökerim. Senin burnunu bükerim böyle ya. Senin gözlerini oyarım ya.
Öğretmenim.
Efendim?
Erman arkadaşımız Tayfun arkadaşımıza çok ayıp laflar söylüyor.
Erman, sözlerine dikkat et. Seni tek ayak üstüne tahtaya kaldırırım.
Tahtaya mı kaldırırsın tek ayak üstünde?
Öğretmenim.
Efendim kızım.
Erman arkadaşımıza inme indi.
Erman kuzu ne yapıyorsun? Cezanı 2 katına çıkardım.
Ay may komay. Ay may komay.
Erman.
Portakalı doydum, başucuma koydum ben bir yalan.
Erman sessiz ol.
Dağlar seni delik deşik dererim, dererim. Kaldır alır topladığını öyle.
Erman.
Öğretmenim itiraz ediyorum.
Bak şimdi ne yapacağım. Erman kuzu, Erman kuzu, Erman kuzu.
Evet. Öğretmenim alay ediyorlar benden.
Nasıldı?
Mükemmeldin.
Çocukları kandırıyorsun, sen görürsün, yana git. Yana git.
Evet çocuklar, bugün sınıfta kol seçimi yapacağız.
Kol sesi mi ne lan?
Öğretmenim.
Efendim Abiyeciğim?
Erman lan dedi.
Ne zaman dedim lan ben lan diye?
Öğretmenim tekrar dedi. Ayrıca kendi kendine konuşuyor. Ben sizi anlamakta zorlanıyorum.
Hayır öğretmenim, ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben kol seçimi nedir onu bilmediğim için kendi kendime soruyordum yani.
Ya o zaman bunu kendi kendine sormayacaksın. Direktman öğretmene soracaksın ya. Hatta lafı bile var. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıptır.
Aferin sana Abiye. Çocuklar, Abiye arkadaşınızı görüyor musunuz? Atasözlerimizi ne kadar doğru ve güzel kullanıyor.
Öğretmenim, çünkü ben her gün derslerimi çalışıyorum, ödevlerimi yapıyorum. Her gün mükemmel bir şekilde kitap okuyorum. Televizyon asla seyretmiyorum. Hatta lafı bile var. Çalışan kazanır, elması kızarır.
Sallama kızım şu omzunu. Bak beni sinirlendirmeye başladın. Kıracağım omzunu. Ağzını burnunu kıracağım bak. Elini ayağını indir. İkide bir beni öğretmeni çıkabilirsin. Kafanı gözünü kırarım bak ha.
Öğretmenim, Erman şiddet içerikli sözler sarf ediyor bana karşı.
Efendim?
Bak ya, bak ya.
Erman, doğru tahtaya tek ayak üstüne. Hadi.
Şu dağların yükseğine erse.
Şşt. Şşt.
Ayağımı değiştirebilir miyim öğretmenim?
Değiştirebilirsin.
Şu dağların yükseğine erseler, koç koç oldu.
Erman, burası konser salonu değil oğlum, cezalısın.
Koç koç oldu, koçlar yola dizildi.
Erman, yarın anneni okula bekliyorum. Evet çocuklar, kim gezi gözlem kolu olmak istiyorsa parmak kaldırsın.
Erman Kuzu, sen olmak istemez misin gezi gözlem kolu?
Evet. Yok öğretmenim, ben istemem. Ben zaten büyüyünce de masa başı işinde falan çalışacağım. Öyle gezmeyi de çok sevmiyorum yani. Ayrıyeten bu sınıfta beni sınıf başkanlığından aşağısı da kesmez.
Peki o zaman sınıfta hemen bir oylama yapalım. Erman Kuzu arkadaşınızın sınıf başkanı olmasını isteyenler parmak kaldırsınlar.
Kaldır lan! Kaldır! Sen ne kolu oldun?
Temizlik kolu.
Ha, anladım. Hiç unutmayacağım onu. TK. Maşallah.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturun.
Öğretmenim.
Efendim Abiyeciğim?
Ben hiç konuşmadığım halde Erman arkadaşımız benim adımın yanına çarpılar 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 koydu. Sırf gıcıklık olsun diyerekten. Halbuki ben hiç konuşmamıştım. Teşekkür ederim.
Yalan söylüyor öğretmenim. Ağzını bir açıyor hiç susmuyor. Hiç susmuyor öğretmenim.
Öğretmenim, öncelikle iftira attığı için Erman Kuzu arkadaşımızı şiddetle kınıyorum. Ayrıca da ben asgari 2, azami de 4 cümleden fazla konuşmam. Ama kendimi ifade etmek için tabii ki konuşmak zorunda olduğum yerler olabiliyor. Ama dediğim gibi Erman arkadaşımızı kınıyorum. Öğretmenim, Erman arkadaşımız tüpürüyor.
Ay anne bunlar süper hikayelermiş ya. Niye daha önce anlatmadınız bunları bize?
Tamam bu kadar. Hepsi bu kadar ya. Başka da hikaye yok. Ben gidip zıbarıp yatıyorum hadi hadi.
Ya baba dur bir dakika ya. Ben hala bir şey anlamadım. Sen hangi noktada annem aşkını ilan etmişti?
Sana kız, sana ne oluyor böyle meraktan ölmeye başladın? Bak yat, senin ağzını burnunu dökerim. Yarın okula gideceksin. Hadi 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 hadi. Ben de gidiyorum hadi.
Dur bir dakika. Bir gün senin ben anlatayım mı Erman?
Anlat anlat sen.
Bir gün babaannen okuldan sonra Erman'ı almaya gelmedi.
Kimse beni sevmiyor. Ne annem geliyor ne babam geliyor. Musiki dedim. Beni sevmiyorlar. Madımak bitti mola, yolları tuttu mola. Oy madımak madımak, bir yoldu ne yeri bak, bir yoldu ne yeri bak.
Abiye, evladım bu kuzu arkadaşı niye ağlıyor böyle senin?
Çünkü anneciğim, onun annesi benim anneciğim gibi gelip onu almamış.
Vah vah.
Erman'ın annesi bir akrabasını ziyaret etmek için karşı tarafa geçmiş. Sonra da vapur sisten dolayı kalkmamış. Az önce de müdür muavinini arayıp haber vermiş. Ben gelene kadar okulda beklesin demiş.
Aa, hiç olur mu öyle şey öğretmen hanım?
Ya.
Minnacık çocuk okulda tek başına bırakılır mı?
Tabii.
Abiye, söyle kuzu arkadaşına. Bizim eve gelsin, annesini bizim evde beklesin çocuğum. Hadi.
Ne? Anneciğim, Erman bizim eve mi gelecek?
Evet, hem böylelikle birlikte derste çalışırsınız.
Ama anneciğim, Erman çok sinirli, hep bana bağırıyor.
Bağırmaz, abiyeciğim bağırmaz. Hadi, hadi git arkadaşını al da gel. Hadi çocuğum.
Hiç kimse beni sevmiyor, kimse okula gelmiyor. Annem de babam da gelmedi, beni almaya gelmediler. Musikide de kimse sevmiyor beni. İki de arasına bir sürü yılan yaraladı beni o yedi yerimde. Çağırın gelsin, annem gelsin, alsın yılanı, sarsın boynuma. Alırım yılanı, sararım boynuna. Sessiz kalırım, kolsuz kalamam. İki de arasına bir sarı yılan yaraladı beni o yedi yerimden. Çağırın gelsin, babam gelsin, alsın yılanı, sarsın koynuma. Alırım yılanı, sararım boynuna. Sessiz kalırım, kolsuz kalamam. İki de arasına bir sarı yılan yaraladı beni o yedi yerimden. Çağırın gelsin, sevdiğim gelsin, alsın yılanı, sarsın boynuma. Alırım yılanı, sararım boynuna. Sessiz kalırım, kolsuz da kalırım, sessiz de kalırım. Ya beni kimse sevmiyor ya. Beni musikide de sevmiyorlar. Yeter ya, yeter.
Erman. Erman, annem diyor ki Erman arkadaşın gelsin de diyor, anneciğini bizim evde beklesin. Hem birlikte derse çalışırsınız diyor.
Güzelmiş. Gidelim o zaman.
Hadi güzel çocuğum. Hadi, hadi, hadi çocuğum. Çantanı al çocuğum.
Suluğum.
Hadi abicim, hadi kızım, hadi. Teşekkür ederiz öğretmen hanım.
Rica ederim.
Hadi evladım, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Televizyon çok güzel, sizin mi?
Evet, babam yeni aldı, tüplü. Erman. Bak oradaki telefonumuz da yeni. Çevirmeli. En son model. Sizin evde de varsa akşamları konuşabiliriz.
Yok, babam almıyor ve bağlatmadı. Ben de söyledim de bağlatmıyor.
Niye?
Bilmem. Ne bileyim ben.
Aptal.
Sensin o.
Sensin.
Çocuklar.
Anneciğim.
Canım, size pişi kızarttım. Alın bakalım.
Arkadaş yine mi hamur işi ya? Yeter be.
Ama yavrucuğum yanında üzümlü kek de var.
Aa, bak o varım o zaman.
Erman. Biliyor musun keki ben yaptım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Sen güzel kek yapıyor musun?
Evet. Ayrıca da yemek de yapabiliyorum.
Hadi bakalım, siz şimdi güzel güzel çalışın, ben içeriye geçiyorum, olur mu? Hadi bakalım.
Anneciğim.
Afiyet olsun çocuğum.
Erman. Lütfen tabak tutar mısın altına? Bak sonra bütün kırıntılar yerlere dökülüyor.
Gördüğüm kadarıyla temizliğe de çok büyük bir merakım var sanki.
Evet Erman, yemeği çok güzel yaptığım gibi temizliğe de çok önem veririm. Her gün odamı toplarım, etrafı da düzenlerim.
Ben şimdi karar verdim o zaman.
Neye Erman?
Biliyor musun? Ben büyüyünce seninle evleneceğim.
Niye?
Çünkü senden mükemmel bir ev hanımı olur.
Bence de.